Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları Şubat ayında neler yaşayacak. Umarım güzellikler yaşarsınız. Her şey gönlünüzce olur. Sağlığınız, huzurunuz, bolluğunuz, bereketiniz. Evet, kuşum size bir tane kart seçti. Oo, çok güzel hem de. Evet. Evet, kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için açıklama yapayım. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım, Mavişin eşliğinde başlayalım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Mavişim de yanımda, çok daha iyi oldum. Değil mi Mavişim? O da size çok güzel bir kart seçti. Kupaların dokuzlusu. Niyetinizde bolluk, huzur, mutluluk var. İnşallah hep böyle olur. Evet, bakalım bizim mavişimiz. Evet, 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 evet diyor. Bakın, evet, evet, evet diyor. Niyetinizde bolluk, bereket, mutluluk var. Yani bu her neyse niyetiniz, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık. Sevineceğiniz şeyler yaşayacaksınız. Bolluk, bereket geliyor. Evet, bakın yıldızınız parlıyor, şansınız yükseliyor. Gerçekten sorununuz neyse mutlaka olumlu sonuçlanacak diyorum. Yıldız kartı şifalanmak demektir. Şansınızın yükseleceği, enerjinizin yükseleceği bir döneme giriyorsunuz. Şu an sabırsızlığınız var. Değnek kraliçesi. Bir de bu zaten sizin kartınız. Ateş enerjisi kartı. Değnek kraliçesi sabırsız olduğunuzu söylüyor. Aslında elinizden her türlü şey geliyor. Marifetlisiniz. Ağzınızda güzel laf yapıyor. Size yardım edecek insanları çekebilirsiniz kendinize. Evet, sorununuz gerçekten birden çözüm buluyor. Kılıçların ası, ani bir çözüm.
Ani bir bitiş sorunlarda, işle alakalı olsun, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, ne sorununuz varsa çözülecek diyor. Yatırım ve yatırım dedim. Burada da bakın para kraliçesi çıktı. Yatırım yapacağınızı söylüyor. Ya da yatırım yapmak istediğinizi, kendinizi garantiye almak istediğinizi, iş sahibi ya da mülk sahibi olmak istediğinizi, ilişkide de sağlam bir ilişkiden bahsediyor. Evet, yepyeni bir başlangıç bakın. Araba kartı, yeni bir iş, yeni bir ilişki, taşınma, yeni bir mülk, kariyer, eğitim, sağlık, her şeyde yeni başlangıç diyor size. <laughs> Evet, kaderiniz değişiyor. Kader çarkınız olumluya dönmeye başlamış. Artık gecikmeler sona ermiş. Mutluluk getirecek bir yön değişikliği var. Yani kadersel bir değişim yaşayacaksınız. Ve bakın para dokuzlusu. Gerçekten bolluk geliyor. Maaşınıza zam gelebilir. Yani terfi edebilirsiniz kariyerde. Ya da serbest meslekle uğraşıyorsanız elinizde yaptığınız iş bayağı iyi kar getirecek. İlişki ise çok iyi bir ilişki, yatırımsa da karlı bir yatırım. Ama kafanız karışık, bakın kupaların yedilisi var burada. Bir konuda çok karışık kafanız, karar veremiyorsunuz. Bir sürü seçenek var önünüzde. Ama aslında bir karar verseniz kendiliğinden gerçekleşecek niyetiniz. Ama siz kararsızlık yaşıyorsunuz sevgili aslanlar. Dünyamda oradan bağırıyor. Gel, gel oğlum sen de gel. Ve sıfırdan başlangıcınız var. Bakın çok seviniyorsunuz niyetinizle alakalı. Çok mutlu bir başlangıç. İşte, ilişkide, kariyerde, eğitimde, sağlıkta güzel başlangıç ve beklenilen bir fırsat var. Bakın değneklerin ikilisi, bir konuşma yapılmış ama sonucu belli değil. Bu ilişki olabilir. Tabii ki iş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse sonucunu bekliyorsunuz. Beklemedesiniz şu an ama mutluluk var orada, mutlaka olacak diyor. Altına çıkan kart bolluk diyor.
Kılıçların yedilisi, kaçıp gitme enerjisi var ya da arkanızdan çevrilen entrikalar da olabilir. Belki siz kaçıp gitmek istiyorsunuz. Ya yerinizi ya ilişkinizi, yani oturduğunuz yeri, belki işinizi beğenmiyorsunuz. Değişiklik var. Şanslısınız bu konuda, ne istiyorsanız o olacak diyor. Bakın sezgileriniz güçlü, ay kartı çıktı. Korkularınız olabilir, kabus, sıkıntılı rüyalar görebilirsiniz. Bir de aldatılma korkunuz var belki de. Ama diyor ki korkularınla yüzleş ve güçlen. Böyle bir şey yaşamayacaksın. Değnek Prensi, bakın bir fırsat. Evet, orada da kılıçların ası, bir fırsatla bütün sorunlarınız çözülebilir. Ya da çok mühim olan bir sorun sizin için mutlaka çözülecek. Birden bitecek. Zafer sizin. İşiniz yoksa iş. Yatırım yapacaksanız yatırım, kariyerde belki yükselme, eğitimde çok daha iyi bir yer. Ve hayalleriniz var, yapmak istediğiniz, kupaların altılısı. Şu ara fazlaca hayal kuruyorsunuz belki, ya geçmişinizi özlüyorsunuz ya da geçmişte bıraktığınız birilerini veyahut da gelecek için kurduğunuz hayalleriniz var. Gerçekleştireceksiniz diyorum. Tılsımların kraliçesi çıkmıştı. Ya iş ya yatırım ya kariyer, parayla ilgili bir sorununuz varsa ya da iyi bir kısmet, ilişki. Burada kılıçların onlusu var. Burada olumsuz bir enerji. Ya çok sıkıntı çektiniz, darbeler aldınız, ya ağır bir sağlık sorunu yaşıyorsunuz, ya da kötü bir dönemden geçiyorsunuz ama böyle bir durum bitecek. Siz ışık görmüyorsunuz ama bakın gün aydınlanmak üzere, yani güneş doğmak üzere, böyle bir durum bitiyor zaten. Çünkü araba kartı yeni başlangıçlar diyor size. Ve kılıç beşlisi. Belki geçmişte yaşadığınız olumsuzluklar var. Hak etmediğiniz sözlerde, davranışlarda bulundular size karşı. Kılıç beşlisi bunu söylüyor. Aldatılmalar, hilekarlıklar yaşadınız. Gerçekten bitecek artık diyor. Yeni başlangıçlar var. O yeni başlangıçlarda mutluluk getirecek bir yön değişikliği.
Her konuda artık niyetiniz her neyse. Evet bakın tekrar bir yatırım kartı, para kartı, tılsımların kralı. Ya gireceğiniz iş çok iyi gelir getirecek, ya mevkiniz yükselecek, ya yatırım yapacaksınız, çok değer kazanacak, ya sağlam bir ilişki, kendi işinizi de kurabilirsiniz. Bu yatırım kartı çünkü sağlam olacak diyor. Ve kalbiniz kırık, kılıçların üçlüsü, kalp kırıklığı, gözyaşı, endişe, geçmişte yaşadığınız şeyler olabilir, olumsuzluklar olabilir. Ama diyor ki zaman her şeyin ilacı, geçmişi bırak. Ve kendinizi üzgün, sevgisiz, ilgisiz görüyorsunuz. Belki de para sıkıntınız var, maddi sıkıntılar görünüyor. Tılsımların beşlisi, maddi kayıp, kriz. Ama merak etme diyor, yardım çok yakınında. Kurtulacaksınız böyle bir durumdan diyorum sevgili aslanlar. Ve Ermiş diyor ki sabırlı ol. Sabırlı olun. Dua etmeye devam edin. Şu an kendinizi belki yalnız hissediyorsunuz. İçinize çekildiniz. Bir süredir bekliyorsunuz. Duaya devam edin. Mutlaka yolunuz aydınlanacak. Çünkü orada sevinç var, bolluk var, mutluluk var. Ve tabii ki bakın tılsımların üçlüsü. İş değiştirebilirsiniz. Her neyse durumunuzda mutlaka ve mutlaka yükselme var. Kendi işinizi yapmak istiyorsanız yapacaksınız. Yer değiştirmek istiyorsunuz. Mutlaka çok daha iyi bir konuma ve duruma yükseleceksiniz. İlişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse mutlaka düzelecek. Daha üst bir konuma geleceksiniz. Statünüz, durumunuz, mevkiiniz, her şeyiniz değişecek. Maddi durumunuz çok çok iyi olacak. Çünkü burada bakın kutlama var. Değneklerin dörtlüsü. Belki çok merak ediyorsunuz. Yaptığım şey olacak mı, olmayacak mı, başarı var mı? Hani belki emeklilik bekliyorsunuz. Emeklilik var. Belki Bir proje üstünde çalışıyorsunuz. Bakın başarı görünüyor. Emeklerinizin karşılığını almak var. Ektiğini biçmek var. İş yerinden terfi alabilirsiniz. Ödül alabilirsiniz yaptığınız bir işte. Kazancınız çok iyi olacak diyor. İlişki ise söz, nişan, düğün. Evet, İmparatoriçe kartı, bolluk, bereket geliyor diyor. Bu ay bolluk, bereket, iş konusunda, eğitim, sağlık, kariyer, bolluk kartı. İlişkide ise evlilik kartı. Eğer evliyseniz ve çocuk bekliyorsanız, istiyorsanız çocuk kartı diyor İmparatoriçe. Belki kendi işinizi yapacaksınız. Yanınızdaki insanlara fırsat sağlayacaksınız. Çalışma fırsatı. Denge geliyor, hayatınız dengeleniyor sevgili <clears throat> aslanlar. Şifalanıyorsunuz her konuda. Her konuda şifalanacaksınız. İş, ilişki, sağlık, kariyer, eğitim mutlaka. Ve bakın adalet yerini buluyor. Sizi çok üzen bir belki adliyelik bir işiniz var. Adaletle, ilahi adalet çalışacak, hakkınızı alacaksınız. Yani bir mahkemeniz varsa lehinize sonuçlanacak, kötü bir durum bitiyor. Ve burada ölüm kartı var. Bir bitiş. Artık zamanı gelmiş. Sizi yormuş, üzmüş, kırmış, canınızı yakmış bir olumsuzluk artık hayatınızdan çıkıyor. Çünkü kader çarkı da onu söylüyor. Artık beklemeler bitiyor, gecikmeler bitiyor. Mutluluk getirecek yön değişikliği var. Küllerinizden zümrütü anka gibi doğacaksınız. Evet, beklediğiniz haberler var. Şşt! Bizim Türk Halk Müziği Korosu başladı. Ve değneklerin üçlüsü, beklediğiniz haberler var. Artık işle, ilişkiyle, kariyerle, yatırımla alakalı, belki eğitimle, sağlıkla çok iyi haberler yolda. Beklediğiniz haberler geliyor niyetinizle ilgili. Evet, kafanız çok karışık, gözyaşı döküyorsunuz, çok üzülmüşsünüz ama bakın kutlama var. İki, üçlü kart üst üste geldi. Biri olumlu, biri olumsuz. Bu olumlu, diğeri olumsuz. Belki kalbiniz çok kırıldı ama bu konuda kutlamanız var, sevineceksiniz.
Artık ne konuda kırıldıysanız tabii ki siz biliyorsunuz. Ve şeytan kartı çıktı. Korkular, endişeler var. Bu korkular belki ilişkiye dair, belki kazanca dair. Ödeyemeyeceğim belki borçlarımı diye endişe taşıyorsunuz. Ama diyor ki bu özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz endişe. Çünkü yardım çok yakınınızda. Sevgili aslanlar. Şşt. Ve yüreğindeki işi yap diyor melek kartımız. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek. Ya işte böyle de tamamlar benim kartlarım birbirini. Şöyle de övüneyim biraz. Evet canlarım, geldik bir videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ilk defa izleyenler için abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Kala kaldım. Özel bakımlar yapıyorum. Yine ilk defa izleyenler için hatırlatıyorum. Özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca benim kendi kanalım var. FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Hep de olun. Destekleriniz için gerçekten hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da ne diyeyim, lütfederseniz çok sevinirim. Kala kaldım, kelimeleri bulamıyorum. Kusura bakmayın. Ve bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.